Bayındır Alankıyı Yaylası'nda 1740 metrekare yolun kenarında içinde kendine ait sulama kuyusu olan, yanından dere akan mükemmel bir bahçe. Yanından altından dere akıyor. Bahçe burası. Her türlü meyve var içinde. Ceviz var, elma var, kiraz var, ıhlamur var. 1738 metrekare bahçe. Evet. Bu yol ana yola paralel 50 metre bir arası var. Ana yolla asfalt yolla arası 50 metre paralel. Burada bu da resmi yol.
Abi balıklar yüzüyor içinde.
Balıklar mı?
Vallahi var.
Var.
Bak tam.
İçinde dere var. Kenarından akıyor dere.
Bak bak şurada balıklar.
Şu şekilde. Evet. Balık var, evet. Burada şu karşı direklerin olduğu yer ana yol. Bu da arazinin kendisine elektrik alabileceğiniz. Evet. Elektrik direği arazinin kenarında. Bahçede burası.